Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. on üç Haziran gününden herkese merhaba. Ee, arkadaşlar on üç Haziran günü sizler için toplamda dört müsabaka derledik. Ee, yalnız maçlarımıza geçmeden önce bazı hatırlatmalarım var. Bunları yapmak istiyorum. Ee, arkadaşlar ücretsiz Telegram grubu kurduk ki biliyorsunuz bayağıdır, neredeyse bir aydır ücretsiz Telegram grubumuz mevcut. Ee, bazı kombinleri burada paylaşıyoruz. Ee, gerek tek maç gerekse kombin halinde burada paylaşımlarımız da ara ara oluyor arkadaşlar. Yine düşünen arkadaşlar varsa e, ücretsiz Telegram grubumuza da e, sizleri bekleriz. E, ve arkadaşlar e, katıl aboneliği hakkında çok soru alıyorum. Yine e, her defasında söylememe rağmen yeni yeni aboneler e, tabii ki geliyor. Ve bu arada katıl e, abonemize her geçen gün çoğalıyoruz, büyüyoruz arkadaşlar. Telegram gruplarımızda gerçekten e, olan ilginize do- ilginizden dolayı hepinize çok çok teşekkür ederim. Minnettarım. E, burada da tabii ki özel çalışmalarımızı da burada paylaşıyoruz. Yine e, düşüneniniz varsa e, katıl aboneliğinden Telegram grubu bölümünden üyelik alanları da yine Telegram grubumuza alıyoruz. E, arkadaşlar e, bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. E, bayağıdır iyi gidiyoruz. E, YouTube kanalımızda verdiğimiz kombinler, maçlar büyük manada, genel manada büyük ölçüde geliyor arkadaşlar. Ee, sizden bir istirhamım olacak. Daha önceki videolarımdaki gibi yine. Ee, arkadaşlar eğer e, kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Ve e, videolarımızın altına bırakacağınız bir beğeniyle e, bizlerin kanalımıza destek olabilirsiniz. Ki gerçekten e, kemik bir kadromuz var. Bu kemik kadronun dışında beğenilerimiz çok az arkadaşlar. Beğeniler yüz bandını geçtiğinde ben size söz vermiştim. Daha önceki videolarımda da söyledim. E, kombinler halinde bu maçları sizlere paylaşacağımdan bahsetmiştim. E, lütfen e, yine beğenilerimiz yüz bandını aştığında ben buradan sizlere kombinler halinde paylaşımlar yapacağım ki daha önceki kombinlerimizi de biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızı izleyenler hatırlayacaktır. E, genel manada büyük ölçüde geldiler. E, ki e, birçok güzel mesajlar, olumlu tepkiler de aldık bu yönden. Ee, yine dediğim gibi yüz bandını geçersek kombinler halinde sizlerle buluşturacağız maçlarımızı. Ee, daha da lafı uzatmadan hemen kombinlerimize geçelim arkadaşlar. Ee, ilk maçımız İngiltere-Hırvatistan mücadelesi. Ee, İngiltere hazırlık mücadelelerinin neredeyse hepsini, hemen hemen hepsini izleme şansımız oldu arkadaşlar. Ee, ve hala tam oturmuş bir takım olduğunu ben e, açıkçası söyleyemeyeceğim İngiltere'nin. E, Hala eksikleri ve zaafları bulunuyor.
Ee, ve Euro iki bin yirmide de açıkçası ben final veya fi-, e, çeyrek final, yarı final göreceğini de sanmıyorum. Şu anki haliyle İngiltere'nin şu anki yapısına dayanaraktan söylüyorum. Yani bir çeyrek final, yarı final, final beklemiyorum. Ee, çok da böyle aman aman göze hoş gelen bir futbol oynamıyor şu an için İngiltere. Hırvatistan cephesinden bakacak olursak arkadaşlar, Hırvatistan artık o iki bin on sekizdeki jenerasyondan birçok oyuncu hala şu an hala hazırdaki kadroda yer alıyor. Üstüne koyup gelemediler. Yani birçok oyuncu, yeni oyuncu ekleyemediler o jenerasyona. Bunun sıkıntısını çekiyor Hırvatistan. Ben bu mücadelede Hırvatistan'ın yani İngiltere'den kolay kolay gol yemeyeceğini düşünüyorum. Yani daha tecrübeli oluşu bakımından. Ve İngiltere'nin de açıkçası Hırvatistan'a karşı dominant bir futbolunu beklemiyorum. Tercihim iki buçuk gol altından yana arkadaşlar. iki buçuk gol altına açılan oran bir elli iki. E, dilerseniz bu maçı da kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz. Hemen diğer bir maçımıza geçelim. E, Strømsgodset Rosenborg mücadelesi arkadaşlar. E, bu maç evet, Strom Rosenborg ligde oynadığı yedi müsabakanın bir maç e, hariç tamamında gol yedi. Kalesini gole kapatamadı. E, yalnız şu ana kadar oynadığı tüm müsabakalarda da e, orta sahada, özellikle de orta sahada büyük top kayıpları yaşadı. Çok tehlikeli. Bunların bir kısmını da zaten kalelerinde e, gol görerek sonuçlandı bu e, yapılan bireysel hataların. E, Rosenborg iyi futbol oynuyor. Ofansif anlamda çok iyi ama e, defans ve orta sahada yine büyük hatalar devam ediyor. E, Strømsgodset'e gelecek olursak arkadaşlar, Strømsgodset'te e, genelde önceki izlediğimiz maçlarına e, dayanarak konuşuyorum. Genelde sürekli ofans yönüyle ortaya çıkmaya çalışan bir takım. Sürekli e, hücumu düşünen bir takım ki e, bazı özellikleri de Rosenborg'a benziyor. Onlar da yine orta sahada ve defansta çok hata yapan, hatalı goller yiyen bir takım. Ben kısacası iki takımdan da arkadaşlar gol goller bekliyorum. E, iki takımın da golleriyle iki buçuk gol üstüne götürebileceklerini düşünüyorum müsabakayı. E, iki buçuk gol üstüne açılan oran bir kırk arkadaşlar. Dilerseniz bu maçı da yine kombinlerinizde deneyebilirsiniz. Diğer maçımız Hollanda Ukrayna mücadelesi arkadaşlar. Ee, Hollanda hazırlık maçlarında oynamış olduğu müsabakalarda çok daha açıkçası güven vermedi. Ee, hatta kazandığı, berabere kaldığı, yani birçok mücadeleyi de izlemişimdir. Ee, gerek ben gerekse ekibim izledik. Ee, yani açıkçası bize çok da güven vermiyor. Ee, bu defa rakip Ukrayna. Ukrayna e, Hollanda'ya nazaran daha oturmuş bir takım. Daha ne oynadığını bilen bir takım. Hollanda'daki sorun ne oynadığını Hollanda da bilmiyor açıkçası. Biz de anlayamadık Hollanda'nın ne oynadığını. Ha, ofansif anlamda gerçekten birbirinden güzel oyunculara sahipler. Yalnız bir oyun kurgusu, yani bir oyun planı yok gibi Hollanda'nın.
Ee, Ukrayna'ya baktığımızda dediğim gibi e, daha bir oturmuş takım. Ee, zaten e, Hollanda'da bu maçta arkadaşlar Van Dijk yok. E, bu turnuvaya çağrılmadı. E, yani dünyanın da en iyi e, defanslarından biri diyebileceğimiz e, Van Dijk bu mücadelede yer almıyor. E, ben Ukrayna'nın Hollanda kalesinde gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, belki muhtemeldir ki Hollanda kazanabilir ama Ukrayna'nın da e, en az bir gol bulacağını düşünüyorum. E, ki Hollanda'nın daha önceki izlemiş olduğumuz müsabakalarda e, yani orta sahada olsun, defans anlamında olsun çok hatalar yaptığını gördük ki Ukrayna e, bunlardan en az birini gole çevirecektir. Tercihim deplasman sıfır buçuk gol üstü arkadaşlar. Deplasman sıfır buçuk gol üstüne açılan oran bir altmış iki. Dilerseniz de bu maçı yine kombinlerinizde değerlendirebilirsiniz. Ve son maçımız arkadaşlar Avusturya Kuzey Makedonya mücadelesi. Ee, bu grupta arkadaşlar Hollanda, Ukrayna, Avusturya ve Kuzey Makedonya yer alıyor. Ee, Hollanda'yı bir kenara alacak olursak arkadaşlar e, Ukrayna, Avusturya ve Kuzey Makedonya'nın ikincilik ve üçüncülük için e, kapışacağı bir e, grup olmasını bekliyoruz ki e, yeni e, kuralı da biliyorsunuzdur. Hatta iki bin on altıdan beri süregelen bir kural. En iyi üçüncünün de gruptan çıktığı e, bir turnuva Euro iki bin yirmi. E, yani işte bu yüzden bu üç takım, üç denk takımın birbirleriyle oynayacağı müsabakalarda alınacak bir puan dahi altın değerinde. Ben bu müsabakada e, gerek Avusturya'nın gerek Kuzey Makedonya'nın çok temkinli başlayacaklarını düşünüyorum. E, yani ilk tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı ve alternatif tercih olarak da iki buçuk gol altını öneriyorum arkadaşlar. İki takım da temkinli oynayacak. E, muhtemeldir ki sürpriz veya sistem kuponlarında denemek isteyen arkadaşlar da maç sonu sıfır olarak da deneyebilirler. Dediğim gibi bu grupta Hollanda'yı da dışarı itersek e, Ukrayna, e, Avusturya ve Kuzey Makedonya'nın ikincilik ve üçüncülük için kapışacağı bir grup olmasını bekliyoruz. Bu yüzden bir puanın dahi altın değerinde olduğu bir grup olarak düşünüyoruz arkadaşlar. En iyi üçüncünün de hatta ben bu gruptan çıkabileceğini düşünüyorum. Bunu da belirteyim. Ee, bu müsabakada beklentim sıfır sıfır bir bir gibi bir skor açıkçası. Tercihim ilk yarı bir buçuk gol altı, alternatif tercih olarak da iki buçuk gol altını değerlendirebilirsiniz. iki buçuk gol altına açılan oran bir kırk yedi. İlk yarı bir buçuk gol altına açılan oransa bir yirmi beş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üç Haziran günü sizler için derlediğimiz kombinlerle karşınızda olduk. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, eğer özel çalışmalarımızı da görmek isterseniz veya kanalımıza bir katkıda bulunmak isterseniz katıl butonundan alacağınız aboneliklerle Telegram gruplarımıza, Telegram V I P ve kasa sistemi gruplarımıza gelerek de özel çalışmalarımızı görebilirsiniz. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Her şey gönlünüzce olsun.